Selamlar. yirmi beş Nisan İddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizler için toplamda beş adet maç yorumlayacağım. Ve bu videonun sonunda sizlere ideal bir kombine önerisinde bulunacağım. İlk maçımız Braga Porto mücadelesi. Benim bu maçtaki tahminim tamamen kornerden yana olacak. Korner bahsi şu anda açılmamış, maça yakın bir saatte açılır. Benim bu maçtaki tahminim on buçuk alt korner. Bu iki takım arasında oynanan mücadelelerde korner çok çıkmıyor. Dilerseniz kuponlarınızda dokuz buçuk alt korneri de alabilirsiniz. İkinci maçımız Beşiktaş Kasımpaşa mücadelesi. Benim bu maçta iki tahminim var. İdeal kuponlarımıza bir nokta kırk dört orandan karşılıklı gol var seçeneğini alacağız. Bir diğer bahsimiz iki buçuk üst. Bunun da oranı yine bir nokta kırk dört. Üçüncü maçımız Sivasspor Alanyaspor mücadelesi. Benim bu maçta iki adet tahminim var. İlk tahminim karşılıklı gol var. İkinci tahminim toplam gol aralığı iki üç. Bunun da oranı bir nokta seksen altı. İdeal kuponlarımıza bir nokta elli yedi orandan karşılıklı gol var seçeneğini alacağız. Dördüncü maçımız Sassuolo Juventus mücadelesi. Benim bu maçtaki tahminim yine bir nokta kırk dokuz orandan karşılıklı gol var. Her iki takımdan gol bekliyorum. Onun dışında taraf bahsine yönelmek isterseniz maç sonucu iki, bir buçuk üst. Bunun da oranı bir nokta seksen. Son maçımız Crystal Palace Leeds United mücadelesi. Benim bu maçtaki tahminim Leeds United'ın atacağı bir gol. Deplasman sıfır buçuk üst. Bunun da oranı bir nokta yirmi beş. İdeal kombinemize gelirsek Beşiktaş Kasımpaşa mücadelesi karşılıklı gol var. Kombinemizin son maçı Sassuolo Juventus mücadelesinde yine karşılıklı gol var. Hepinize bol şans dilerim.